Alt satır hocam.
Evet. Evet, çalışıyor şu an.
Şu an herhangi bir sinyal almadım.
Şu tarafta.
Son yazmış olduğumuz kod peki aynen. Alakalı olan durumdan dolayı yani gerçekleşti.
Bu yazılım noktası.
Hmm.
Bunu biraz daha genişletip veya küçültebiliriz şu şekilde. Antenlerimiz zaten değişecek.
Yani.
Şimdi drone olsa dışarıda kalır.
Onu yapamayız.
Kullanımı yasak.
E, savunma sanayiye merakımız iki bin on sekiz yılında yaptığımız büyük projelerde başladı. Tabii bu projelerin akabinde e, devam ettiğimiz işlerin nasıl geliştirebiliriz? Yaptığımız işlerde işte savunma sanayi firmaları hangi teknolojileri kullanıyorlar? Hangi alanda ülkemizi bir tık daha öteye götürebiliriz? İthal ettiğimiz ürünler nelerdir? Bunların başlıca kullandığı teknolojiler nelerdir? Bunların araştırmalarını yaptık. iki bin yirmi yılında ticari faaliyetlerimizin içerisine Milli Savunma Bakanlığı'ndan onaylı evraklarımıza kavuştuk. Tabii daha sonrasında hızlıca proje çalışmalarımıza başladık. Bu yıl inşallah nasip olursa prototipini şu an tamamladığımız İHA savar dediğimiz, yani dronsavar silahımızın inşallah nasip olursa tanıtımını yapacağız sizler aracılığıyla. Ee, silahımız yaklaşık altı aydır arkadaşlarımızla birlikte hummalı bir çalışma yürütüyoruz. Gerek bunun simülasyon tarafı olsun, gerek bunun komuta kontrol merkezi olsun, gerek silahın detayları olsun. Bunlarla ilgili yoğun bir çalışma içerisindeydik. Hamdolsun silahımızı istediğimiz, şu an prototipini istediğimiz vaziyete getirdik. Silahımızla ilgili nasip olursa yani ilgili kurumlardan başvuru izinlerini tamamladıktan sonra inşallah envantere girmesi için yine ilgili kurumlara başvurumuzu yapacağız. Tabii bunlarla ilgili geliştirmemiz gereken, e, kullandığımız ürün içerisinde bazı ithal parçalar var. O ithal parçaların da direkt doğrudan arkadaşlarımız şu an biz bunları yerli hale nasıl getirebiliriz, kendimiz nasıl üretimini yapabiliriz, bunlarla ilgili hızlı bir çalışmaları var. E, geçen aylarda şu an ikinci O S B biliyorsunuz Elazığ'da kurulumu, e, devam ediyor. Bununla ilgili bir başvurumuz ya, başvurumuz var. Bu başvuruyu ilgili O S B kuruluşuna yaptık. İnşallah fizibilite raporlarımızı tam e, tamamladıktan sonra da yer tahsisimizi inşallah yapacağız. Ve en kısa zamanda da bir yıl içerisinde de e, fabrikamızın temellerini atmış olacağız inşallah. Tabii buranın içerisinde sadece e, drone savarımız yok. Bunların içerisinde askeri konnektör de yapımını planlıyoruz. Önemli olan Elazığ, Doğu Anadolu'da e, değil, Türkiye'nin ilk beş, ilk onu içerisine sokmak. Amacımız budur. Bundan sonraki çalışmalarımız ve faaliyetlerimiz bunun üzerinde devam edecek. iki bin yirmi üç yılında ülkemizin yüzüncü yılında Allah'ın izniyle güzel projelerle biz de savunma sanayinin defans, defans kısmında var olduğumuzu inşallah şehrimizden hem ülkemize hem de dünyaya duyuracağız. Silahımız yerli ve milli olması için tüm hızıyla arkadaşlarımız Ar-Ge faaliyetlerini devam ettirmekteler. Şu an silahımızı en kısa zamanda envantere sokmak istiyoruz. Tabii envantere sokarken de bizim diğer firmalardan ayrıcalığımız fiyat performansımız olacak inşallah burada. Eğer burada minimum bazda fiyatı istediğimiz endekste oturtabilirsek, inşallah bunu envantere sokarsak tüm birliklerde, tüm kurumlarda, emniyetin, jandarmanın, istihbaratın diğer kurumlarında kullanabileceği fiyat performansı düşük, kullanımı basit bir silah olarak inşallah ülkemize, ülkemizin bütün kurumlarında kullandıracağız biz bunları. Yani önceden yaptığımız planlamada menzilimiz mevcutta, menzil için şu an çalışmalarımız devam ediyor. Daha yüksek menzil nasıl yapabiliriz? E, parçalarımızı en hızlı ve ivedi bir şekilde nasıl bunları yerleştire, yerleştirebiliriz? Bunlarla ilgili çalışmalarımız şu anda devam ediyor Ar-Ge merkezimizde. Silahımızın şu an terör faaliyeti yürüten teröristlerin kullandığı kamikaze dronlarını etkisiz hale getirmek için minimum seviyede fiyat endeksi olan bir ürün. Bunu envantere sokmak istiyoruz. Herhangi bir destek almadan bunları yapıyoruz. Tüm çalışmalarımız da bu vaziyette zaten. İnşallah kısa zaman içerisinde ekstradan bir tane daha, şimdi burada ismini e, atfedemediğim ama şimdi size sadece bunu silahlı kutik diye ifade edebileceğim bir ürün inşallah nasip olursa yapacağız.
Evet, çalışıyor şu an.